Merhabalar. Gödene'de emsalsiz arsa. Konya merkeze 20 kilometre mesafede. Gödene Tokiler, Seyrantepe konutları, AVM ve sosyal alanların olduğu bölgede. Konya'da 30 metrelik yola cepheli ve 6 dükkan olabilen en ucuz arsa. 3100 metrekare müstakil tapulu. Emsal 15/30. Alt kat 465 metrekare dükkan olur. Kottan artı 1 ile üstte 116 metrekareden 8 daire olabilir. 12 metre kot farkı ile %85'ten 2635 bahçe alanı ile 40 düğün salonu olabilir. Yol seviyesinden Konya manzarası var. Detaylı bilgi için
Satış temsilcimiz ile irtibata geçebilirsiniz.